Ben dalıyorum. Artık kimse beni durduramaz.
Özgü dur. Ayrılmamamız gerek. Labirent gibi bir yer.
Ya bırak ya. Biri oyun çeviriyor, tamam mı? Sen de buna bir olmuşsun. Beni yemeye çalışıyorsunuz ya.
Özgü saçmalama, nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Aa, bu ne ya? Bu ne be? Burada bir yer var. İnanmıyorum. Ya of.
Ya of, neredeyim ben? Özgü de gittik ya.
Nerede ya? Of tamam. Ece'yi bulacağım peki.
Burası da neresi?
Ece! Ece! Duyuyor musun? Uf, duymuyor. Ne yapacağız? Tamam, burası çıkmaz yol. Şuradan gideceğim. Of, çok kötü bir şey oluyor şu anda. Gerçekten çok kötü bir şey oluyor. Ece! Ece ya duy sesimi. Ah, bu ne be? Bir yer var. Ece! Ece ne oluyor? Ne oluyor? Aa, burada bir yer var. Burada bir yer var Ece! Ece şu anda çok farklı, çok korkunç bir yerdeyim. Lütfen buralardaysan ses ver. Çığlık sesi geldi, çığlık sesi geldi, çığlık sesi. O adam geri...
Özgü!
Ay Ece, neredesin?
Bilmiyorum neredeyim. Ben de seni bulmaya çalışıyorum.
Tamam dur, yaklaştık. Benim olduğum yerde örümcek ağları var, hareket eden örümcekler var.
Tamam, sakin ol.
Of, çok korkuyorum.
Seni bulmaya çalışacağım.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Ben de seni bulmaya çalışacağım.
Var mı bir şey?
Bir saniye. Ay tamam. Tamam, oralarda bir yerdesin. Dur, gelmeye çalışacağım. Geleceğim. Bir saniye. Bir saniye. Ben neredesin? Neredesin?
Kitaplar var. Kitaplıklar var.
Benim burada da kitaplar var. Kitaplık. Yine kitaplık.
Bekle dur.
Tamam, bekliyorum. Bekliyorum.
Geldim.
Ah Ece.
Ah oh şükür ya.
Oh, tamam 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 tamam. İyiyiz iyiyiz. Ben o adamı arıyorum. Yeter artık.
Bekle, hayır dur. Sana bir şey göstereceğim. Gel.
Ne?
Bir oda buldum.
Ne gibi bir oda?
Göstereceğim, bekle biraz sabret.
Burası neresi ya?
Takip ediyor musun değil mi?
Evet, ediyorum.
Ay dur, yanlış yere geldim. Ay dur.
Burası neresi? Ah! Ne?
Bak.
Bu ne?
Burada bir böyle bir şey var.
Oha.
Dur, altında bir not var. Aa, bu ölmüş.
Ne ölmüş?
Ölmüş birinin ruhu galiba.
Ne demek ölmüş birinin ruhu?
Baksana ağzı
Aa, bu ne, bu ne? Dur, dur.
yırtılıp dikilmiş gibi.
Evet, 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 evet.
Aa, bir not var. Biz herkese sizin gibi konuşması için... Bu ne kadar tatlı bir şey.
Nesi tatlı ya?
Baksana çok şirin.
Görmüyor musun Ece? Yırtılıp dikilmiş ağzı. Dalga mı geçiyorsun? Onu bırakır mısın lütfen?
Özgü saçmalama, gayet tatlı.
Ya ver o bebeği bana.
Ya öf git.
Ya ne demek git ya? Bırak şuraya bebeği.
Ece nereye gidiyorsun? Ece gel buraya. Ece buraya geliyorsun hem. Nerede be bu? Ece. Hadi. Uf, nerede bu? Ece gel buraya ya. Ben seninle mi uğraşacağım bir de? Nereye gitti bu? Of. Allah'ım kayboldum ya. O numarayı çevirmem gerekiyor. Meşgul, meşgul, meşgul çalıyor. Meşgul çalıyor. Aa, beyaz çiçek. Bu ne ya? Çiçekler falan var burada. Ne oluyor? Aha! Buradan tek bir gidiş yolu var. Ece buralarda bir yerde mi? Of, Ece! Ece neredesin? Lütfen cevap ver. Bulmaya çalış.
Vay, bir tane daha buldum.
Ne buldun?
Hepsi çok şirin.
Ne şirin Ece, lütfen cevap ver. Ece korkuyorum, lütfen cevap ver.
Çok tatlı.
Ece cevap verir misin? Duyuyorum.
Ya kes sesini be.
Ne? Nasıl? Ha, balkabağı. Balkabağı. Belki buralarda bir yerdedir. Işığın etkisinde kal. Aa. Bir tane daha buldum dediği şey bu muydu? Bunu ben de alacağım. Hemen koydum.
Hepsini bulmam lazım. Hepsini bulmam lazım.
Uf, Ece ne bulması, ne diyorsun? Lütfen beni bekle. Of, o bal kabağını almam gerekiyor. Eğer Ece'ye bir şey olursa o bal kabağıyla durdurabilirim ancak. Yani sanırım. Ya Ece ne oluyor? Neden kötü davranıyor bana ya? Ece! Hadi!
Of Özgü, sıkıldım ama artık senden. Yeter, rahat bırak beni.
Benden mi sıkıldın? Aa. Ne demek ben? Neredesin? Neredesin? Ece neredesin?
Of.
Ece nerede olduğunu söyle. Çabuk. Çabuk oraya geliyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ya Ece lütfen.
Ya nerede bu, nerede bu, nerede?
Of Ece. Ben çiçeklerin oradayım. Burada çiçekler var. Beyaz, sarı çiçekler var yani.
Benim olduğum yerde zindan kapıları gibi bir yerler var.
Benim olduğum yerde de var. Aa. Mumlar yanıyor. Burada bir gizem var. Burada mutlaka bir gizem var. Uf Ece ya. Ece kötü oldu. Neredesin Ece? Neredesin?
Aa!
Ah, Ece, Ece.
Ya yavaş be.
Ay sonunda dur, dur, dur gitme, dur. Dur gitme.
Ya ne istiyorsun Özgü, yeter ama artık.
Ya ne oldu? Neden kaçıyorsun? Amacın ne?
Bak.
Bu ne?
Çok tatlı değiller mi?
Ha, değiller tabii ki. Ece.
Ya Özgü, onlarla düzgün konuş. Çok sevimliler.
Onlarla derken onlar canlı değil Ece.
Onlar bir sürü benimle konuşuyorlar.
Bir sürü mü?
Bak.
Ya ver şu bebekleri bana, atacağım hepsini.
Ya bırak.
Ver şunu bana.
Dur. Bir dakika, bir şey yapacağım şimdi sana.
Ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun sen? Ece tamam, sakin ol şu anda.
Vermeyeceğim işte, anla artık ya, git başımdan.
Tamam tamam Ece, tamam, sakin ol. Eve döneceğiz, gel artık.
Dönmeyeceğiz.
Hadi peşime takıl hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Burada ne yapmayı planlıyorsun?
Bunların hepsini bulmam gerek.
Buldun ya işte. Aa.